Kripto para piyasalarında hafta içi görülen pozitif seyir Ripple davasının olumlu etkisiyle hafta sonunda devam edecek mi? Yoksa bir düşüş hareketi gelebilir mi? Gelin hep birlikte hızlıca bir göz atalım. Hafta içi Bitcoin %3.5, Ethereum ise %7.3 seviyelerinde yükseliş yaşadı. Yükselişleri destekleyen ise XRP davasının olumlu sonuçlanmasıydı. An itibariyle 31.200 dolar seviyesinde fiyatlanan Bitcoin için hafta sonu dikkat edilmesi gereken ilk destek 31.000 dolar, ikinci destek noktası ise 30.130 dolar olarak görünüyor. Yukarı yönlü hareketinde ise 31.800 ve 32.400 dolar seviyeleri önemli direnç noktalarıdır. Şu an için 1996 dolar seviyesinde fiyatlanan Ethereum'un aşağı yönlü hareketinde destek noktaları 1975 ve 1925 dolar olarak karşımıza çıkıyor. Yukarı yönlü bir harekette ise sırasıyla 2020 ve 2050 dolar seviyeleri önemli direnç noktalarıdır. Haber akışının yoğun olduğu bu hafta kripto para piyasalarının radarındaki gelişmelerin etkilerine de bakalım. Önemli gelişmelerin olduğu bir haftayı da geride bırakıyoruz. Makro anlamda özellikle çarşamba günü ABD'de açıklanan tüketici enflasyon ve perşembe günü açıklanan üretici enflasyonlarının beklentiden düşük gelmesi piyasalarda olumlu bir hava yarattı. Küresel piyasalar 7 ayın en pozitif haftasını geçirirken perşembe akşamı Ripple davasından gelen olumlu karar XRP önderliğinde kripto para piyasasının da haftayı yükselişte kapatmasını sağladı. Piyasanın aradığı yanıtlar için Bitay Türkiye'yi size takip edin. Gelişmelerden haberdar olun. İyi hafta sonları.